Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündemi ağırlıklı olarak transfer. Hepinizin de tahmin edeceği gibi Trabzonspor artık transferleri birer birer Türkiye'ye getirmeye, Trabzonspor forması için imza atmaya hazır hale getiriyor. Onu özellikle söyleyelim. Bunlardan bir tanesi gerçekleşti. O oyuncuyla ilgili detayları da sizlere anlatacağım. Ama öncelikle kulüp içerisindeki gelişmelerden bahsedeceğim. Ee, yani Trabzonspor e, gündeme aldığı pek çok oyuncu var. Onlarla ilgili de bir takım gelişmeler yaşıyor. Tümünü toplayarak sizlere anlatmaya gayret edeceğim ama önceliği galiba şuraya vermemiz lazım. Kulüp içerisinde bazı gelişmeler var. Bunlardan bir tanesi Trabzonspor taraftarı belki sevinecek, belki üzülecek ama sonuç itibariyle böyle bir yıldız oyuncuyu izlemenin mutluluğunu yaşadı. Hamşik'ten bahsediyorum. Bugün bir basın toplantısı düzenledi ve kariyerimi burada sonlandıracağım diyor. Yani aslında Trabzonspor benim kariyerimin sonunda benim için çok özel bir yer olacak, son kulüp olacak. Cumartesi günü de iç sahada son kez Trabzonspor taraftarının önüne çıkacağım diyor. Trabzonspor taraftarı da onu yalnız bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Güzel bir uğurlama yapmasını bekliyoruz. Ha bu arada Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize bir teşekkür borcum var. O teşekkürü de iletmek isterim. Şimdi bunun dışında devam edelim. Neler var? Yurt içinden ve yurt dışından transfer gelişmeleri var. Biz şuradan devam edelim. Bakasetas'la ilgili biliyorsunuz yurt dışından çok ciddi teklifler olduğunu vurguladığımız Bakasetas konusunda yönetim bir iyileştirme kararı aldı. Bakasetas neredeyse hani transferde bir scout gibi çalışıyor yönetim için. Ondan da bahsedeceğim. İki tane oyuncuyu Trabzonspor'a kazandırmak için mücadele ediyor. Biliyorsunuz hepiniz Ertuğrul Doğan'ın da, Başkan Ertuğrul Doğan'ın da bir açıklaması var. O da diyor ki Yunan oyuncular bize çok yararlı oluyor, çok candan oynuyorlar diyor. Bu bağlamdaki oyuncu transferlerinden bahsedeceğim. Hemen e, onunla ilgili yani Bakasetas'ın bir iki yüz elli aldığını, onun e, sözleşmesini bir buçuk bir yedi yüz elli civarına yükseltip sözleşme süresini uzatmak istediğini Bakasetas'ın hemen söyleyelim. E, bunun dışında biliyorsunuz Maxi Gomez'den çok yüksek bir verim alamadı. Abdullah Avcı döneminde gelmişti. Hatta son maçlarda Nenad Bjelica onu oynatmadı, onu tercih etmedi. Gerçi Giresunspor maçında sakatlığı nedeniyle oynamadı ama Daha çok Umut Bozok'u tercih etti. Maxi Gomez'le ilgili eğer cazip bir teklif gelirse gidecek diye düşünülmüştü. Celta Vigo'nun bir teklifi var. Ancak üç buçuk milyon euroya Trabzonspor'a geldiği için Trabzonspor onunla ilgili dört milyon euro gibi bir rakam biçmiş vaziyette. Eğer bu rakam geliyorsa memnuniyetle biz veririz diyorlar. Bakasetas'ta iyileştirme, Maxi Gomez'de bir yol ayrımı görülüyor. Şimdilik bunu söyleyebiliriz. Hemen biraz da maçla ilgili bahsedelim. Alanyaspor'la cumartesi günü üç Haziran'da Trabzonspor karşılaşacak. Trabzon'da ağırlayacak Alanyaspor'u. Bu maç öncesi tam yedi oyuncu e, antrenmana çıkmadı. Ama bunlar içerisinde tabii Uğurcan Çakır, yurt dışına giden Gbamin, e, Bartra, e, Gomez, Yusuf Yazıcı ve Denswil'i yazmak lazım. Ama artık bu saatten sonra hani Nenad Bjelica'nın hani o var bu yok diye bir e, bir şekilde hayıflanma içerisine gireceğini düşünmüyoruz. Nitekim Nenad Bjelica da son dört maçta Trabzonspor Fenerbahçe'ye yenildi ama dört maçta üç galibiyet elde etti. E, bu da hani e, artık teknik direktörün takıma uyum sağladığını, artık yavaş yavaş e, sorunları çözüp ligi de tanıdığını söyleyebiliriz. Üstelik şöyle bir vurgu da yapalım. Deplasmanda tam sekiz ay sonra e, maç kazandı. iki yüz kırk iki gün sonra ki e, bu maçta Giresunspor maçı oldu. dört iki kazandığı karşılaşma ve nasıl hırslı olduğunu da ortaya koydu. Yani komşuluk vesaire gibi konular çok öne çıktı bu noktada ama e, hırslı olduğunu, dört sıfır bitmesini tercih ederdim. Daha tercih ettiğim durum dedi. E, bu da onun hırsını e, gösteriyor. Şimdi bu noktadan e, devam edelim. E, söylediğim gibi beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkıyı yine bekliyoruz. Onu özellikle söyleyelim. İki tane oyuncudan bahsetmiştik size. Ne oldu bu oyuncular diye soruyorsunuz. Tabii onlarla ilgili bahsedelim. Bruno Petkovic ile Mislav Orsic'ten bahsediyoruz. Ne oldu bu oyuncular? Şimdi bu oyuncularla ilgili gelişmeleri bir kez daha paylaşalım, e, söyleyelim. Bruno Petkovic olayı Trabzonspor açısından şöyle söyleyelim. Oyuncuyla baktığımızda, oyuncu pazarlığı açısından baktığımızda bitti. Yani Trabzonspor e, Petkovic'le, Bruno Petkovic'le Santrafor'la anlaştı. E peki neden olmuyor? Neden olmuyor? Çünkü bir yıllık sözleşmesi var. Dinamo Zagreb zorluk çıkartıyor. E, işte on milyon eurolardan falan bahsediyor ki bir sene sözleşmesi kalmış bir oyuncu için e, Trabzonspor'un on milyon euro vermesi pek e, tercih edilen bir durum değil. Şu anda ipler tamamen Nenad Bjelica'nın elinde. O oyuncusuyla pazarlık yapıyor. Bu pazarlık sonucunda da işte belli bir noktaya ikiler, üçler o noktalara getirerek transferi bitirmeye çalışıyor. Bruno Petkovic'teki durum bu. Mislav Orsic'te biraz daha farklı bir durum var. Evet, Bruno Petkovic gelmek için can atıyor. Problem yok. Onda her şey hazır. Ama Mislav Orsic konusunda çok fazla mesafe kat edemiyor. Onu söyleyelim. Şimdi oyuncunun bir kere iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var Southampton'la ve Daily Express'e göre oyuncuya her daim bir talip çıkıyor. Montpellier, yani Dinamo Zagreb dışında Montpellier'de talip oldu. E, güncel piyasası da yedi milyon euro e, diyebiliriz sol kanat oynayan oyuncu için. Bunun için Trabzonspor sözleşmesi elinde olan bir oyuncuyla sol kanadı desteklemek, e, takviye etmek istiyor. İşte bu manada da e, Miros, e, Mislav e, Orsic olmazsa Borini'yi alırız diyor ve Borini konusundaki e, defterini yeniden açtı. E, Fabio Borini biliyorsunuz Adana Demirspor ve Beşiktaş'ın da gündeminde. E, iki milyon euro gibi bir bonservis ücreti istiyor. E, yani ben şöyle düşünüyorum. Trabzonspor geçen sene bu hataları yaptı. Yani biz işte bir baraj koyduk. O barajın üstünde kimseye vermiyoruz. Hayır, iki üç tane oyuncuya barajın üstünde de para ödeyebilirsiniz. Dolayısıyla e, o oyuncular, yani iki üç oyuncu, dört oyuncu, e, bu şu demek değil. Her oyuncuya aynı parayı vereceksin demek değil. Bu yanlışı geçen sene yapınca Nwakaeme elden gitmişti. Bence burada da Fabio Borini için, ki ligin en önemli oyunculardan biri, e, bu e, tercihi kullanabilirsiniz. Kullandığınız bu tercih de size önemli bir avantaj sağlayabilir. Tabii ki hoca Orsic'i istiyor e, başlangıçta, yani daha doğrusu onu tanıdığı için, ama e, bence Fabio Borini bu ligi tanıyan ve sol kenar için çok çok etkili olabilecek bir oyuncu diyebiliriz. Şimdi Trabzonspor'un ilk transferi gerçekleşti artık. Kimdir bu ilk transferi anlatacağız. Kim devreye girdi, nasıl oldu onu da anlatalım. Bakasetas'la Siopis devreye girdiler. Dediler ki biz bu oyuncuyu istiyoruz, kefiliz, arkasında duruyoruz. Öbür taraftan Ertuğrul Doğan da evet bizde çok verimli oynuyor Yunan oyuncular deyince e, Panathinaikos'un kaptanı Dimitrios Kourbelis e, artık Trabzonsporlu diyebiliriz. Trabzonspor'a e, imza atmak üzere yarın gelecek. Yarın sabah saatlerinde gelecek. Sağlık kontrolünden geçecek ve imzayı atacak. Böylece Trabzonspor ilk transferini gerçekleştirmiş olacak. Şimdi çok da tanımadığımız bir oyuncu gibi düşünebilirsiniz ama Yunanistan milli takımının sürekli oynayan oyuncularından biri. otuz maçta bir golü var. Şimdi gol sayısına bakmayın çünkü oyuncunun ne oynadığından bahsedeceğim size. Belki de o daha etkili olabilir. Bir kere oyuncu ön libero oynuyor. Yani savunma ağırlığı olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla hani gol sayısında, asist sayısında çok yüksek rakamlara ulaşmaması bundan. yirmi dokuz yaşında oyuncu. Ee, az önce söylediğim gibi Bakasetas ve Siopis'in milli takımdan e, arkadaşı. Bu sezon otuz altı maçta e, bir gol iki asistle oynadı. bir seksen bir boyunda Kourbelis. E, Dimitrios Kourbelis, e, öyle söyleyelim. Panathinaikos'ta e, totalde yüz yetmiş dört maçta sekiz golle oynadı. Ondan önce de Tripolis'te yüz otuz bir maçta üç golle oynamıştı. Sağ ayaklı bir e, ön libero. Ancak onun en önemli özelliklerinden biri de e, fazla pozisyon oynayabilmesi. Ee, öncelikle tabii ki ön libero, fakat stoper de oynayabiliyor. İhtiyaç halinde sağ bek de oynatabilirsiniz. Böyle bir özelliği var. Mesela Yunanistan milli takımı onu zaman zaman e, stoperde de görevlendirdi. Onu özellikle söyleyelim. Ve e, güncel piyasa değeri çok yüksek olan bir oyuncu değil ama şöyle bir geçmişine baktığınızda iki bin on altılar, iki bin on yediler, iki bin on sekizlere baktığınızda Sampdoria'nın, Genova'nın, Cagliari'nin, e, Alman liginden pek çok takımın e, peşine düştüğünü e, ama e, o dönemde belki de ülkeden ayrılmamak istemesinin e, ya da kulübünün bırakmamasının önemli etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bir de tabii teknik özelliklerine bakalım. Çok uzatmadan hemen teknik özelliklerine bakalım. İyi noktada olduğu yerler tahmin edeceğiniz gibi markajı iyi, garanti pas oynama becerisi var. Ama en iyi olduğu yerler top kapma becerisi ve çalışkanlığı. Saha içerisinde basmadık yer bırakmıyor ve takım oyununa çok yatkın bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Savunma açısından baktığımızda bir liderlik özelliği var. Ondan da bahsedelim. Öyle bir durumu var. Ee, o oyuncuyla ilgili önemli avantajlar ama tabii bitiricilik, kenar ortası gibi, hava topu gibi, serbest vuruş gibi konularda e, çok önde değil. E, orta düzeyde olduğu konularda e, özel yetenekleriyle e, driplinginin orta düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. E, yani defansı çok iyi, e, teknik becerisi iyi, çok iyi sayılabilir, iyinin üstünde. E, hızı iyi e, ama hücum gücünün yüksek olmadığını söyleyelim. Ama bir ön libero, stoper özellikli bir ön libero alıyorsanız bunlara, e, bunlar da normal e, sonuçlar. dokuz yüz bin euro ile iki artı bir yıllık sözleşme imzalayacak. Söylediğim gibi yarın sabah geliyor. Bunu söyleyelim. Bu arada Bakasetas bir oyuncu da o için daha devreye girdi. Ama onun işi bu kadar kolay değil. Çünkü bu serbestti, o serbest değil. Hemen ondan da bahsedeyim. E, gelişmeler oldukça onu da sizlere anlatacağım. Anastosios e, Douvikas'tan bahsediyoruz. Douvikas. Anastosios Douvikas. Biraz da sınav gibi bir şey. E, Santrafor oynuyor. Utrecht'te yirmi sekiz maç, yirmi bir gol, dört asisti var ama iki bin yirmi beşte sözleşmesi bitiyor yirmi üç yaşındaki oyuncunun. Onunla ilgili gelişmeleri de sizlerle paylaşacağım. Yine bu da Bakasetas Siopis ikilisinin milli takımdan arkadaşı. Yani onlar transferde de devrede. Elde var bir, ikincisi yolda. Diğer konu Nenad Bjelica'da. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.